iki bin yirmi beş model Ford Puma. Ben kısaca Zor Aşk ismini veriyorum. Çünkü Türkiye'de de satılan her crossover gibi fiyat olarak avantajının birazcık dışına çıkıyor. Bu otomobilde öyle. Biz bugün yenilenen Ford Puma'nın S T Line versiyonunu inceleyeceğiz ve bu versiyon artık Türkler tarafından üretiliyor. Ben Taylan Özgür Dil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda yeni Ford Puma'yı inceliyoruz. Kendisi İngiltere'nin en çok satılan modeli, aynı zamanda Avrupa'da en çok satılan Ford otomobili. Çünkü aslında Fiat'ın ve Ford'un içten yanmalı modellerinin tüm mirasını taşıyor. Tek temsilcisi halinde karşımıza çıkıyor. iki bin yirmi yılında ilk kez yollara çıktı. Gerçekten de hem tasarımıyla hem de sürüş dinamikleriyle, sürüş hissiyatıyla çok eğlenceli bir otomobildi. Ve ben bir önceki, yani makyajlıdan önceki versiyonunu kullandığımda gerçekten çok keyif almıştım. Tasarım olarak çok bir şey anlatmayacağım çünkü bir önceki Puma'ya benziyor ve ben bu tasarımı açıkçası çok beğeniyorum. Biraz Porsche'leri andırıyor, biraz Maserati'leri andırıyor. Çok dinamik, güzel, şehirli bir tasarımı bulunuyor. Peki makyajla birlikte ne değişmiş? Bir kere Ford logosu hem yenilenmişti hem de böyle biraz güzel bir tasarıma da kavuşmuştu açıkçası. Biraz da büyümüştü. O Ford logosu önceden şuradaydı ve artık makyajla birlikte, e, ızgaranın üzerine alınmış ve bence gayet güzel durmuş gözüküyor. Makyajla birlikte değişen diğer şeylerden bir tanesi de buradaki Matrix L E D far tasarımı. Matrix L E D'ler arkadaşlar S T Line'da geliyor. Titanium'larda ise normal L E D farlarınız oluyor. Bu arada yeni bir şey, bakın viraj içi aydınlatmalarda artık bu otomobilde gelen özellikler arasında ve gerçekten gece sürüşlerinde çok iyi çalışıyor. Gelelim motora. Fındık bir motorumuz var. Gel abi motora şöyle bir göz atalım seninle. Şimdi motorda da güncellemeler var. Türkiye'ye Ford Puma iki farklı donanım seçeneğiyle geliyor. İşte Titanium ve S T Line. Titanium'da altı ileri şanzıman da alabiliyorsunuz. Yani manuel şanzıman, ama S T Line'da sadece otomatik satın alabiliyorsunuz. Titanium'da otomobilin motoru, yani bu bir litrelik üç silindirli otomobilin motoru yüz yirmi beş beygir güç ve iki yüz on newton metre tork sağlıyor maksimumda. S T Line'da ise, yani şu an bizim incelediğimiz modelde ise motorda yüz elli beş beygir bir güç var ve iki yüz kırk beş newton metre maksimum tork sağlıyor. Mild hibrit destekli, yani tam hibrit diyemem. Biraz hibrit taklidi yapan, kendisi otomatik tercih eden, işte durkaklarda veya sıkışık trafiklerde bir mild hibrit sistemi var ve bu sistem torku elli newton metre artırıyor. Ama bunu sürüşte, yani gaz pedalına bastığınızda hissetmiyorsunuz. Buradaki torkun sebebi otomobilin daha verimli olması ve tabii ki Avrupa'daki emisyon kuralları. bir litrelik güzel bir motor var. Sıkıştırılmış bir motor ama performans açısından da ben çok beğeniyorum. Onu özellikle sürüşte geleceğim.
Hemen boyutları da hatırlayalım. dört nokta iki metre seviyesinde bir uzunluğumuz var. Yine aks mesafesi de iki nokta altı metreye yakın arkadaşlar. Ford Puma'da otomobilin yandan duruşu yani proporsiyonda oldukça güzel gözüküyor. Şöyle jantlara bir gelelim. Şimdi artık S T Line'larda on dokuz inçlik bu alüminyum alaşımlı jantları alıyorsunuz. Titanyum'da ise on yedi inçlik jantlarınız var. Yani jant seçenekleri on yedi ile on dokuz arasında değişiyor. Onu da özellikle belirtmek istedim. Yakıt depomuzu gösterelim hazır buraya gelmişken. kırk iki litrelik de bir yakıt depomuz var. Peki makyajla birlikte arka tarafta ne değişti? Çok bir şey değişmedi arkadaşlar. Sadece bu spoiler'ın biraz daha güncellendiğini, biraz daha böyle yukarı doğru eğimli olduğunu görüyorum. Arka stoplar biraz daha sanki netleştirilmiş gibi geldi bana. Hani bir değişiklik olduğunu sanmıyorum ama böyle biraz daha netleştirilmiş gibi geldi. İşte yeni Ford logosu, Puma'yası burada. Şimdi gelelim bu otomobilin alameti farikalarından bir tanesine. Bir B segmenti crossover'da kullanılan, sunulan en iyi bagaj tartışmasız. Yani kendi yorumum ama tartışmasız bir bagaj alanı daha doğrusu. Şimdi elektrikli bagaj kapağı var. Bu dikkatimizi çekiyor. Bu da S T Line'la gelen özellikler arasında yer alıyor. Bu sınıfta elektrikli bagaj kapağı olması iyi bir şey. Ondan özellikle bahsedeyim. Şimdi biraz içeri gelelim. Burada dört yüz elli altı litrelik bir bagajımız var. Ama tabii ki çok güzel de bir megabox, yani bir aşağı tarafta şöyle bir alanımız var. Hatta baba bir saniye dursana. Bak gel. Bak. Yani gayet iyi bir alan. Balıktan geldiniz, kamptan geldiniz işte veya çamurlu bir alandan geldiniz. Sonrasında bu havuzu ya bu alanı yıkarsanız şuradaki tahliye deliğinden de suyu çok rahat şekilde tahliye edebiliyorsunuz. Dediğim gibi ve gördüğünüz gibi B segmenti crossover'larda sunulan en iyi bagaj, en kullanışlı bagajlardan bir tanesi Ford Puma'da. Puma'nın en dezavantajlı olduğu noktalardan bir tanesi özellikle rakiplerine göre arkadaki baş ve diz mesafesi. Şimdi ben e, aslında çok uzun veya büyük iri birisi değilim. bir altmış sekiz boyundayım ve hani kilom da yetmiş kilo seviyesindeyim arkadaşlar. Ama şöyle oturduğumda bakın şöyle benim için böyle bir diz ve baş mesafesi var. Orta tarafta bir şaft tünelimiz var şu kadar. İki tane Type-C çıkışı ve on iki voltluk var. Ben okeyim. Yani benim için hiçbir sorun yok ama benden biraz daha iri cüsseli olanlar, biraz daha kilolu olanlar veya uzun veya geniş omuzlu olanlar için arka taraf sorunlar yaratabilir. Ama cam tavanı opsiyon olarak ki S T Line'da da opsiyon geliyor. Burayı biraz daha ferahlatabilirsiniz. Burada iki parçalı bir cam tavan var. Mesela şu an benim kelime yansıyor. Şunu kapattığımızda buradaki perdeyi açılmıyor ama şöyle açıp kapatabiliyoruz. Ön tarafı da yine elektrikli değil, şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Hatta şimdi hazır bu açıdayken e, cam tavanı da açayım. Nasıl bir açıklık oluyor görelim. Hemen şuradan tuşa basıyoruz arkadaşlar. Tek tuşla. <laughs> Audi'den hızlı açılıyor. <laughs> Tek tuşla buradan açabiliyoruz. Orta tarafta bir kol dayamamızın olmaması dikkatimi çekti. Yine buradaki şaft tünelinde özellikle arkada konumlanan orta konsolunda buradaki geçişi birazcık rahatsız kılması da yine dikkatimi çeken özellikler arasında yer aldı.
Şimdi yeni Puma'da bu tarafta işler biraz karışıyor demeyeyim de birazcık böyle oran orantısızlık, <laughs> birazcık dengesizlik var gibi geliyor. Çünkü birincisi burada çok büyük bir direksiyon var arkadaşlar. Hani öyle bir direksiyon ki şey diyorsunuz, o Ford'un ticari araçları vardır ya transitlerde. Hani böyle katlansın da masa olsun, laptopumu koyayım çalışayım. O büyüklükte ki keşke bunu da düşünselermiş. Madem böyle bir direksiyon kullanacaksınız, büyük bir direksiyon. Onu da yapsalarmış aslında esprili güzel olurmuş. Esprisinden ziyade kullanışlı olurmuş. Büyük bir ekran, şu önümdeki ekran on iki inç ve artık hani premium otomobillerde bile bu kadar büyük ekran bazılarında var, bazılarında yok. Orta segmentlerde yine bazı birçoğunda yok. Çok büyük bir dijital ekran var. Hani ne tamam gayet her şey yolunda ama çok büyük. Geçiyorum sağ tarafa, burada da yine on üç inçe yakın yine çok büyük bir ekran var. Ve böyle komple bir ekran sizi sarıp sarmalıyor. Hemen üzerinde yine S T Line'da gelen on hoparlörlü Bang and Olufsen'in ses sistemi var. Güzel çalışıyor. Güzel bir düşünülmüş bir şey olmuş. Bir de şu ön tarafı bu ekranlarla birlikte kapatıp sarması böyle bir televizyonun üstünde altında yer alan sound barlar gibi, yani ekranların üstünde yer alıyor ama güzel, şık düşünülmüş bir detay. Ama sadece buradaki ekran, buradaki direksiyonlar bana çok büyük geldi. Sürüşte de zaten birkaç şey anlatacağım. Yine ilginç bir şey, yedi ileri ıslak çift kavramalı şanzımanın vites topuzu. Çok büyük, gayet hani ticari araçlardaki gibi. Mekanik el freni seven var, sevmeyen var. Ben olmasa daha iyi olurdu. Buradaki alan biraz daha kullanışlı oldu diyen olurdu diyenlerdenim. Dediğim gibi kafalar biraz karışık. Yani Puma'nın evet görevi zor, büyük çünkü artık içten yanmalı Ford'ları Avrupa'da temsil eden tek model. Hani ortak üretimlere girmiyorum. Ve Fiesta'nın, yani Fiesta şasisini kullanıyor. Fiesta'nın mirasını taşıyan model. O yüzden hani hem birçok teknolojiyi koyalım, hem bunu koyalım, hem Ford'un mirası kalsın, hem ortak parçalar, biraz kafa karışmış. Kablosuz şarj burada yine S T Line'da gelen özelliklerden olması lazım. Anahtar şu şekil. Şöyle bir anahtarımız var. Anahtar için mesela şuraya bir koyabilirsiniz anahtarı. Hem Type-C hem U S B güzel. Bu da iyi. İki tane bardaklık ve aydınlatmalı, yani altında ledler var. Bu da güzel. Burada da küçük ama derin bir alan bizleri karşılıyor. Şimdi ekranda tabii kablosuz CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Birkaç kısa yol tuşu da var. Mesela şuradan özelliklere geldiğinizde sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. İşte normal, Eco, Spor ve kaygan olmak üzere değiştirebiliyorsunuz. Geldiğiniz zaman ben bunları kullanıyorum çok. Sürücü desteği kısmında şöyle işte hız sınırı uyarısı, hani otuz kilometreyi bir kilometre daha geçseniz sizi taciz eden o hız sınırı uyarısını buradan kapatabiliyorsunuz ama her çalışmada tekrar kapatmanız gerekiyor. Yine şeritte tutma sistemi, çarpışma önleme yardımcısı, geri görüş kamerası, kör nokta, çapraz trafik uyarısı, işte geri manevra fren yardımı, sürücü ikazı, yani hem hava yastığı hem de sürüş destek anlamları açısından zengin bir otomobil. Çift hava yastığımız var. Yanlarda da işte perde hava yastıklarımız var bu otomobilde. Hani destekler iyi.
Şurada bastığınız zaman burada bir tek beni rahatsız eden, tam kurcalamadım ama şimdi ben normalde buna bastığımda diğer otomobillerde direkt kamera açılır ve üç yüz altmış görürüm ki hani dar alanlardaysam otoparktayken rahat park edeyim. Ama burada ya belki de değiştiriliyordur, bir bakarım ona sonra. Bastığınızda direkt kamera yerine iki seçenek sunması buradaki pratikliği biraz azaltıyor. Yani kamerayı seçmeniz gerekiyor. Bir daha tıklamanız gerekiyor. Bunu yapmasa, tek tuşla direkt kameraya çekse, park asistanı sonra burada bir seçenek kulsa, kullansa daha iyi değil mi Barış? Sen de kullanmışsındır böyle otomobiller. Yani üç yüz altmış kameraya ben direkt gitmek isterim. Bagaj kapağını şuradan yine ekran üzerinden bir tuşla açıp kapatman güzel. Ekran birazcık tam çok kullanışlı büyük bir ekran ama tepkime süresi bana bu test otomobiline biraz geç gibi geldi. Diğer bir konu klima. Klima kontrollerini de yine ekran üzerinden yapıyorsunuz. Bunu da özellikle şuralarda hani bir iki tuş olsaydı da yapsaydım iyi olurdu derim. E, koltuk ısıtmanız var hem benim için hem yandaki yolcum için. üç farklı kademede ayarlayabileceğiniz koltuk ısıtmanız var. Otomatik klimanız gayet iyi çalışıyor. Yine direksiyon ısıtmanız da kış aylarında sizlere yardımcı oluyor. Start stop'a müdahale edilmesi güzel. Şuradan start stop'u tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. İşte hibrit sistemin devreye alınması, start stop öyle çok rahatsız etmiyor. E, titreşim falan çok fazla yok arkadaşlar. Otomobil gerçekten o konuda iyi. Yani iyi çalışan bir start stop sistemine sahip ama en azından şuradan açıp kapatmamız güzel. Şurada bir ses tuşumuzun olması da bu şekilde güzel. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim. Geçelim sürüşe. Şimdi şu hoşuma gitti. Telefonunuzu şuraya koyarsanız hani başka bir yere koymanıza gerek kalmadan böyle biraz da yüksekte bir konumlandığı için güzel duruyor. Yani telefon, ben buraya birkaç not almıştım sizler için. Mesela şöyle koyduğumda çok güzel duruyor. Direksiyon ayarımızı şuradan yapabiliyoruz. Derinlik, yükseklik buradaki kol vasıtasıyla ayarlayabiliyoruz. Direksiyona hala alışamadım ama zamanla alışırım diye tahmin ediyorum. En azından hani güzel hissettiriyor ve buradaki çevreyi rahat görebiliyorum. Şimdi şöyle alalım. yedi ileri ıslak çift kavrama. Aslında Getrag temelli bir şanzıman bu arkadaşlar. Onu da belirteyim. Aslında yani iyi çalışan bir şanzıman. Bakalım hibritle şeyi nasıl, ona da birazdan geleceğim. Otomobilin kullanımıyla ilgili, yani buradaki düzenle ilgili kısımlardan bahsetmek istiyorum. Fark ettiyseniz sağ tarafta artık bir kolumuz yok. Zaten buraya bir kol uzansaydı şuradaki ekranı, buradaki start stop'u falan bayağı rahatsız ederdi, kapatırdı. O yüzden tüm her şeyi, yani silecek ve uzunları yakmakla ilgili her şeyi, sinyallerle ilgili her şeyi sol taraftan yapıyorsunuz. Şöyle tuşun üstüne basılı tuttuğunuzda camları, ön camınızı siliyorsunuz. Yine buradaki kolu çevirerek bunun seviyesini ayarlıyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Kullanışlı mı? Evet, kullanışlı. Diğer bir konu ve ilginç konu yan aynaların küçüklüğü arkadaşlar. Şu an GoPro kamerasından sağdaki ve soldaki aynaları görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu aynalar bana çok küçük geldi. Gerçekten de küçükler. Küçük geldi değil, küçükler arkadaşlar. Bu görüşü çok etkiliyor mu derseniz Yani daha büyük aynalarda kullandığınız zaman evet birazcık farkındalığınız artıyor. Yani niye bu kadar küçük diyorsunuz. Ama görüşü engellediğimle ilgili bir şey söyleyemem. Şimdi titanyum versiyonda birçok şey gelmiyor demiştim. Bu on hoparlörlü ses sistemi yok. Orada altı hoparlörlü ses sistemimiz var. Onu özellikle belirteyim. Kablosuz şarj imkanımız da yok titanyum versiyonda, yani boş versiyonda. Bunda kablosuz şarjımız da var. Gelelim diğer ayarlara. Cruise kontrol ayarı yine direksiyonun hemen sol tarafında. Buradan hız limitini ayarlıyorsunuz. Ne yapalım? Bu yolda yüz on yapalım. Şuradan yine tek tuşla şeritte tutma sistemini açabiliyorsunuz. Şu an şeritte tutuyor. Yine öndeki aracı takiple ilgili ayarı da hemen onun üstünden yapabiliyorsunuz. Şeritte tutma asistanını bir göstereyim size. Mesela hafif sağlı gidelim. Bakın şöyle atıyor şeridin içine. Hatta diyor ki sürücü yorgun galiba, bir dinlen falan diyor. O sistem de bu şekilde çalışıyor. Gayet iyi çalışıyor. Onda hiçbir sıkıntı yok. Gelelim sürüş dinamiklerine. Süspansiyondan başlıyorum. Daha sportif tarafta bir süspansiyonumuz var arkadaşlar. Biraz daha sert ama bu sertlik rahatsız edici seviyede değil. Tatlı sertlik, yani böyle özellikle birazcık daha performanslı kullanırsanız, ki kullanması çok keyifli, eğlenceli bir otomobil. Hani oradaki tatlılığı anlayabiliyorsunuz. Özellikle kısa tümseklerde, uzun tümseklerde o kadar insanı yormuyor. O kadar içeriği hani uğultu ve titreşim veya işte dalgalanma vermiyor. Süspansiyon olarak iyi ayarlanmış, dengeli bir süspansiyonu olduğunu söyleyebilirim Ford Puma'nın. Bir eleştirim frenler hala önler disk, arkalar kampana. Yani böyle bir otomobilde en azından S T Line'da, yani şu donanımda bir otomobilde olmaması gereken bir şey artık. Çünkü her ne olursa olsun yeterli de olsa frenler, yani otomobil iyi duruyor. Ama arkalar kampana yerine disk olması hem daha iyi bir tutunma hem de daha konforlu bir frenleme sağlıyor. Göremediğimiz netlikte direksiyon tepkilerimiz var. Virajlara tutunması, virajlardan çıkması çok başarılı. Gerçekten hot hatch kullanıyormuş hissi veren bir dinamiğe sahip. O açıdan ben Ford Puma'yı şehir içinde kullanmayı seviyorum. Arkadaşlar otomobilin hibrit sistemi işte ayağınızı gazdan çektiğinde devreye giriyor. Yine dur kalk sıkışık trafiklerde devreye giriyor. Yakıt verimliliğini iyi noktaya getirmeye çalışıyor. Kayışlı bir sistem bu arkadaşlar. Yani aslında bir benzinli otomobil kullanıyorsunuz ama hem verimlilik hem de işte emisyonları düşürtmek açısından birazcık yardımcı olan bir hibrit sistemimiz var. Ha, bu yakıt ekonomisine katkı sağlıyor mu derseniz arkadaşlar otomobilin kullanımı, yani yakıtla ilgili kısmı tamamen size bağlı. Siz dikkat ederseniz, ki ben onu da yaptım, net verilerdir. beş nokta beşler, beş nokta yediler, altı litreler oluyor ama dikkat etmezseniz çok çabuk sekiz dokuz litrelere çıkabiliyorsunuz. Ben mesela sportif kullanımda bunu gayet net görebildim. Hani buradaki sistem sizin ekonomik veya non-ekonomik, yani ekonomik olmayan performanslı kullanımınıza göre değişebiliyor. Ama e, şanzımanın motorla uyumunu ben oldukça beğendim.
Gece sürüşlerinde tünele girdiğinizde otomobilin şöyle bir görüntüsü oluyor. Genelde mavi tonlarınız var. Sürüş modları şuradan geliyorsunuz ve özellikler dediğinizde burada sürüş modlarını mesela sport yaptığınızda arkadaşlar ne oluyor? Gaz tepkiniz daha iyi hale geliyor. Bir de galiba sanırım, tam emin değilim ama hissediyorum, içeriye yapay bir sportif ses de veriyor olabilir. Yani bana öyle geldi. Ve otomobil gerçekten çok atik. Evet, yüz yetmiş, yüz seksen. Yokuş aşağı gidiyorum bir de. Frenler gayet net. Hani o konuda hiçbir sıkıntımız yok. Bu arada otomobilin hibrit moda geç, yani elektrikli moda geçtiğini de ekranın üzerinde yer alan pil ikonundan, şöyle hemen e, menzilin yanında yer alan pil ikonundan anlayabiliyorsunuz. Şu an yokuş aşağı gittiğim için pilleri dolduruyor. Şu an pilleri dolduruyor. Gaz pedalına bastığım zaman kesiyor bunu. İkon gidiyor ve işte benzinli motora geçiş yapıyor. Çektim. Şu an rejeneratif frenleri kullandı. Pilleri doldurmaya devam ediyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hibrit sistem, hiçbir sıkıntımız yok. Bir eleştirim daha. Puma'da, en azından Puma'da, tabii biraz zor ama ortak kullanımlar, ortak üretimler ve Ford'un otomobil stratejisi gereği. Ya şu direksiyon yerine biraz daha bana Puma'da olduğumu hissettiren, birazcık daha küçük, biraz daha sportif bir direksiyon olsaymış çok daha iyi olurmuş. Bu direksiyon zaman zaman bana bir transit kurye kullanıyormuş hissi veriyor. Onu söyleyeyim. Ha, yanlış anlaşılmasın. Bir sıkıntı yok. Gayet görüşüm de iyi, tutuşum da iyi, konforlu ama hani dediğim gibi verdiği hissiyat, boyutlarından dolayı verdiği hissiyat böyle. Şimdi gelelim fiyatlara. Titanium versiyonda altı ileri manuel veya yedi ileri otomatik şanzıman alabiliyorsunuz. S T Line'a yedi ileri otomatik geliyor. Titanium'da çok daha boş bir otomobil alıyorsunuz. Birçok özellik olmuyor. S T Line'da birçok özellik oluyor cam tavan hariç. Şimdi Titanium'un altı ileri manuelini tercih ederseniz fiyatı bugün bir nokta beş milyon T L'lerden birazcık yüksek. Hatta tam şuradan bakayım, bir milyon beş yüz on dört bin altı yüz T L. yedi ileri otomatik Titanium tercih ederseniz bugün, yani Haziran, e, ayı itibariyle, Haziran iki bin yirmi beş itibariyle fiyatı bir nokta sekiz milyon T L. Benim kullandığım S T Line'ı tercih ederseniz de şu an fiyatı iki milyon on dört bin T L. Ben bu fiyata iyi bir fiyat diyemem. Çünkü Türkiye şartlarında, e, hele şu rekabet ortamında elektrikli otomobilleri de işin içine katarsak ve rakipleri de birazcık işin içine katarsak ben buna uygun fiyat diyemem arkadaşlar. Evet, donanımlı iyi bir otomobil, şehir içinde sizi üzmeyecek bir otomobil, kullanımı kolay, konforlu, gerçekten hani birçok özelliği olan bir otomobil. Bagajı zaten söyledim. Ama iki milyon on dört bin T L S T Line donanım için şu an büyük bir sorun gibi geliyor bana. Yani daha otomobilin satışında, yani daha çok satışında büyük bir engel gibi. Mesela kendimden örnek vereyim, samimi duygularım. Ben Bu otomobili şehir içinde, yani crossover, B segmenti crossover'ları şehir içinde kullanmayı tercih edebilecek birisiyim. Ama iki milyon on dört bin T L'lere bu otomobil benim ulaşılabilir, ya benim bütçemi aşan bir otomobil. Eminim siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Veya işte bunun yerine şunu, bunun yerine X'i, bunun yerine Y'yi alırım diye düşünüyorsunuz diye tahmin ediyorum ki bence haklı da olabilirsiniz. Ama bu sadece Puma'nın değil, artık son dönemde son vergiler, son kurlarla birlikte B segmentindeki birçok crossover'ın sorunu. İşte Nissan'lar, Volkswagen'ler, hepsinde böyle arkadaşlar. Ben de işte Puma'yı özellikleriyle başarılı, fiyatıyla ise dezavantajlı bulanlardanım. Peki siz şu noktayı da Puma'nın fiyatını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum veya bu fiyata, yani S T Line donanımını da göz önüne alarak sıfırda neler tercih ederdiniz? İkinci elde neler tercih ederdiniz? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Evet, evet bu haftaki konuğumuz yeni Ford Puma'ydı. Türkler tarafından Romanya'da üretildiği için gururluyuz. Seviyoruz da bu otomobili ama fiyat olarak birazcık üzgünüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şurada A M G bilekliğim de gözlerden kaçmasın arkadaşlar. Buraya Mercedes-Benz'in A M G etkinliğinden geldim. Hani neden böyle bir bilekliğim var derseniz de onu söyleyeyim.